Gezi ne zaman başlıyor? Neden motor karavan değil? Ey ahali, bütün cümbür cemaat herkes motor karavan alırken neden çekme karavan? Poyraz'ın okulu ne olacak? Evi kapatınca eşyalar ne olacak? Evi kapatıyor musunuz? Evi nasıl kapatırsınız? Gamze'nin söylediği ne oluyor ya? Merhaba. Bize bağırmıyorlar inşallah. Selam herkese, Erşah Kahraman İngiltere'den bildiriyor. Yani bunu şey yapma, Erşah Kahraman İngiltere'den <laughs> bildiriyor.
Gamze Kahraman.
Bugün Gamze'yi konuk ediyoruz. Gamze, e, Hulk senden video bekliyor, haberin olsun, <laughs> tamam mı? Bugün sizden gelen soruları cevaplayacağız. Bak tam da mikrofonu tam şuraya koydum. İkimize de bir ses ver bakayım B'de.
Alo.
Alo. Nasılsın, iyi misin?
İyi, teşekkürler.
Gamzeciğim, soruları hızlı hızlı söyleyeceğim. Hızlı hızlı cevaplayacağız.
Çok hızlı konuşmayalım ama.
Kesmeden.
Ya sohbet havasında olmasın mı?
Yok yani kesmeden yani hani kesmeden, editlemeden yapalım istiyorum.
Tamam.
Tamam, anlaştık mı?
Eyvallah. Yapalım.
Hazır mısın?
Hazır.
İlk soruyla başlayayım mı?
Başla.
Hadi bakalım o zaman.
Soruları görmedim.
Evet.
<laughs> Hep öyle diyorlar ya.
<laughs> Soruları görmedik.
Görmedim. Bana sürpriz olacak.
Ben gördüm. Ben yazdım yani. Bu, bu arada şey yani gelen sorular içerisinde en çok olan, hani en çok gelen soruları cevaplıyoruz. Haberiniz olsun. Daha çok yaparız bu soru cevaptan. Hey yavrum hey. Evet. Bir. Gezi ne zaman başlıyor?
Ee, pandemi ne zaman biter? Sınırlarını ne zaman açarsa. Ülkeler.
Biter, biter demeyelim de bitmeyecek yani. O bu, bu iş bu iş iki sene falan sürecek de.
Ha, biter değil de yani kolaylarsa diyelim.
Valla bizim planımıza göre Mayıs ayında başlayacaktık. Bize işte olmadı biliyorsunuz. Şimdiki planımız Ağustos civarı. Hani her şey böyle ortaya çıkar. Ne bileyim sınırları nasıl açacaklarını falan söylerler. Hani ondan sonra diye düşünüyoruz. Eğer başka da bir şey gelmezse. B plan olarak da işte önce İngiltere'yi şöyle bir yaparız geçeriz falan var ama isteğimiz o değil. O yönde değil. Tamamen şeye bağlı. Hükümetlere bağlı. Doğru mu?
Evet.
Hadi bakalım. Avrupa'da gezerken vize konusu ne olacak?
Bana mı soruyorsun?
Yo, onlara soruyorum, cevaplasınlar.
<laughs> Ben de bilmiyorum çünkü.
<laughs> Nasıl ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben izah edeyim o zaman, sen bilmiyorsan. Karıcığım bak sana anlatıyorum, dinle. Bizim oğlumuz British pasaportu var ya, hani şey, yani İngiliz vatandaşlığı var ya bu çocuğun.
Evet. Hı.
Yani biz onun ailesi olarak e, vize başvurusu sürecinden geçmeden vize alıyoruz. Yani şu demek bu. Bu, bu sefer de size <laughs> anlatıyorum. Pasaportu gönderiyoruz. Artık ilk gideceğimiz yer neresiyse oraya gönderiyoruz. Kaç gün kalacağımızı belirtiyoruz. Onlar bize vize veriyorlar. Bizim durum biraz farklı tabii. Orada tahmin ediyorum ki şöyle bir şey olacak. Yani böyle bir ne bileyim bir aylık verecekler. Sonra gideceğiz onu yenileyeceğiz falan. Hani bu kadar çok problem yaratırlarsa bir B planı var kafamızda ama o da hep masraf demek. Bakacağız. Anladın? Nasıl, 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 nasıl gezecekmişiz anladın mı?
Evet. Anladım.
Dur o zaman bir tane sen, senlik bir soru geliyor.
Hadi bakalım.
Poyraz'ın okulu ne olacak?
Poyraz bu sene okula gitmeyecek.
Zaten normal şartlarda bunu açıklamamıza... Gamze ne kadar... Biraz açıklama mı yapsan acaba sen ya? Gamze, Poyraz bu sene.
E, bekliyorum ben şey konuğum ya. Yani sen seni şey yapıyorum.
Ha sen konuksun, ben...
Birazcık sana şey yapıyorum o yüzden.
Okey tamam. Yani ee, bu sene okula gitmeyecek derken biraz açar mısınız bunu?
Ee, bir sene hakkımız vardı. Poyraz'ın yani bu senesini e, biz göndermek istemiyoruz dediğimiz zaman Peki diyorlar. Biz de onu kullandık aslında.
Yani aslında şöyle, hani beşinci yaşını yaşına girdiği doğum gününden sonraki ilk termde başlayabiliyor. Sanırım şehirden şehire fark var çünkü bana yazılan cevapta şey, Northampton bölgesinde uygulama böyle dediler. E, o yüzden yani o bir senelik hakkımızı kullanıyoruz. Zaten içimizden geçen de oydu. İyi oldu herhalde. Ne diyorsun?
Evet. Evet.
Tamam. Müthiş bir konusun. Gerçekten bayılıyoruz. Evet. Güzergah planınızı belirlediniz mi? Türkiye'ye gelecek misiniz? Yalnızca Avrupa mı yoksa Asya'da ya da Afrika'da var mı?
Evet. E, ben cevaplayayım.
Lütfen.
<laughs> Türkiye'ye kesin geleceğiz.
Estağfurullah.
Aslında planımız yani iki yaz Türkiye'de geçirmek gibiydi. Çünkü yani bu yaza doğru çıkacaktık ve tekrar bir sonraki yaz tekrar varmış oluruz Türkiye'ye diye düşünmüştük. Mama hafif.
Maf mafi.
Planlar değişti. Güzergahımız henüz belli değil. Ama şu belli, ya Fransa'ya geçeceğiz ya Hollanda'ya.
Yani.
<laughs> Hollanda'dan yana tercihimi kullanıyorum ilk.
Olur. Bana uyar.
Ee, Afrika'ya ben geçmek istiyorum. Erşah istemiyor.
Ya Morocco falan tamam eyvallah. Tamam, çöl, sahra, mahra falan da benlik şeyler değil. Bir de çok seyrettim insanlarda çok şey var orada. Yani hani Avrupa'dan oraya geçtiğin zaman yamyamlık başlıyor. Yani insanlar birbirlerini kopartmaya çalışıyorlar falan. Çok tercih etmedim ama Gamze'nin istediği bir şey. Yani Gamze'nin istediğine göre çok büyük ihtimalle <laughs> gideceğiz gibi gözüküyor.
Bir de şöyle bir şey var, problem var.
Devam et. Hı.
Ee, Schengen ülkelerinde doksan gün boyunca kalabiliyormuşuz. Yani herkes için geçerliymiş bu.
Evet.
Ee, dolayısıyla
doksan artı doksan kuralı. Yani şöyle diyelim ki yirmi gün kaldıysanız e, veya şöyle söyleyeyim, doksan gün kaldınız, bir doksan gün boyunca Avrupa Birliği olmayan bir yerde kalmanız gerekiyor. Yani şöyle diyelim ki doksan gün kaldınız. yirmi gün başka bir yere gittiniz. Tekrar Avrupa Birliği ülkesine girip yirmi gün daha kalıp tekrar çıkabilirsiniz falan gibi garip garip uygulamalar var. Yani totalde bir sene içerisinde yüz seksen gün Avrupa Birliği ülkelerinde kalabiliyoruz. O nedenle işte onun da bir yandan yemiş çözümü olarak falan gibi düşünüyor Gamze. Bakacağız.
hı, yeni soru.
Yeni soru. Neden motor karavan değil? Ey ahali, bütün cümbür cemaat herkes motor karavan alırken neden çekme karavan?
Daha geniş çünkü. <laughs> Bir. İki, e, bırakıp arabayı, karavanı bırakıp arabayla gezebilme imkanımız var.
Karavanı.
O yüzden yatağımızı orada bırakacağız.
Ben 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 buna şöyle bir çözüm şey yapmak istiyorum.
Evet.
Hani bir, bir kere motor karavanlar pahalı. Yani onu söyleyeyim yani motor ben işin o kısmındayım. O kısımdan ben sorumlu olduğum için motor karavanlar biraz pahalı. Çekme karavanlar daha ucuz. İkincisi de gene Gamze'nin söylediği... Ne oluyor ya? Merhaba. Bize bağırmıyorlar inşallah. Gamze'nin söylediği gibi şöyle bir planımız var. Biz karavan kamplarında kalmak istiyoruz. Yani karavan kampına gideceğiz. Kampı, aracı bırakacağız, karavanı bırakacağız. Arkasından e, yakın bölgede diyelim ki bir hafta orada kalıp, o karavan kampında kalıp işte bir hafta civar şehirleri gezmek, size de göstermek istiyoruz. O nedenle çekme karavan.
Bu arada çekme karavanla işte YouTube yapanlarda bir şey var. E, azlık görüyorum. O kadar çok fazla insan. Herkes motor karavancılarla dolu. O yüzden oradan da bir tık kafayı sokarız. Hiç affetmeyiz.
Kafam da gitti. <laughs> Şey bari bize mi bari cama tıklıyorlar falan bir şeyler oldu da anlayamadım.
Ha? Evet. Yok, içi, bence kapıda kaldılar falan gibi bir şey oldu.
Herhalde.
Okey. Karavanın rengini değiştirmeyi düşünüyor musunuz? Dış rengini.
Ee, gönlümüz istiyor. Fakat bizim yapabileceğimiz bir şey olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla birisine yaptırmak gerekiyor. Biz de bu tarz değişimleri Türkiye'de yaptırma taraftarıyız. Çünkü burada hem ustalara bir şeyler anlatabilmek bazen çok zor oluyor. Ee, bir de tabii ki fiyat <laughs> olarak da Türkiye her zaman daha ucuz. Ee, dolayısıyla dışına şeritler atmayı planlıyorum en azından yola çıkmadan evvel bu gri şeritler.
İnşallah benimle de paylaşırsın bu, bu fikrini.
Evet, onları e, Poyraz bu arada şeyi gökkuşağını çok seviyor. Ee, o, bilmiyorum, belki böyle üç dört renk gibi yaparız o çizgileri böyle şeyle, stickerla.
İnşallah. Ama sana bir sır vereyim. Türkiye'de de dışını boyatmam yani, haberin olsun. Şimdiden söyleyeyim de. Öyle bir masrafa girmem yani.
Evet, yani öyle bir kırmızıya falan tamamen komple bir renge boyatmayız yani.
Aslında kırmızı değil herhalde, düz beyaz yapmaz mısınız falan gibi düşünür herhalde.
Ha, düz beyaz belki ama yani krem ya bizimki de.
Neyse yok yok yapmayız yap, yapmayız. Değiştirmeyeceğiz. Rengi değiştirmeyeceğiz. Hı hı.
<laughs> Evet.
Yolculukta güvenlik konusu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hani yolculuktur çünkü yani hani.
Vallahi ben bu tür şeyleri hep sana şey yapıyorum. Hiç düşünmüyorum bile.
Ya güvenlikle alakalı benim yani uzun zamandır okuduğum şeyler var.
<laughs>
Yapmam gereken şeyleri biliyorum. Ekstra almamız gereken şeyleri biliyorum. Onların hepsini tamamladıktan sonra bir de hayırlısıyla e, güzel kalın kallavisinden bir de Haydar'ı ara, şey yapacağım, ayarlayacağım. O şekilde diye düşünüyorum.
Güvenlikle ilgili derken bu arada kamp alanlarında kaldığımız için, kalmayı planladığımız için e, evet daha güvenli olacaktır.
Tabii. Daha daha ekstra tabii daha ekstra güvenli olacaktır diye umuyoruz.
Ama yolda giderken bir şey olur mu?
Evet.
Olursa da ne olur?
Bakacağız ya.
Onları bilmiyoruz.
Bu soruyu ben cevaplıyorum. Arabayı değiştirecek misiniz? Değiştirmeyi planlıyoruz. Yani şöyle planlıyoruz. Yani e, soldan direksiyon araba almayı planlıyorum. Bizimkini satacağız. Soldan direksiyon araba alacağız. Soldan direksiyon arabayla çıkmak istiyorum yola. Çünkü İngiltere'yi geçtikten sonra zaten sağdan direksiyon arabaya ihtiyaç yok. Ve fakat opsiyonlar çok sınırlı. Yani almak istediğim işte S U V tarzı arabaların birçoğunun soldan direksiyon olup da İngiliz plakalı olanları yok. Hep Romanya plakalı, Bulgar plakalılar falan var. Onları da almayacağım. Öyle bir isteğim yok. O nedenle bulabilirsem, bulamazsam da yani bir, bir çözüm buldum ama e, kafam soldan direksiyonundan yana. Ha, evet.
Şeyi, direksiyonu değiştiriyorlar galiba.
Evet çok pahalıymış.
Ona öyle mi?
Baktım ona. Ya şey bu her bütün arabaların direksiyonunu sol tarafa çeviriyorlar falan da ekstradan bin beş yüz iki bin pound masraf zaten, yani ne gereği var derler adama.
Evet.
Yani arabada olacağız çünkü.
Veya o zaman zaten hani başka yerden araba almak daha iyi bir çözüm olabilir mi?
Ya bugün o Avrupalı arkadaşlarla konuştum. Bu araba işlerinden anlayanlar birçoğu yapıyormuş. Yani başka bir ülkenin araba alıyorlarmış.
Hı.
Yani alıp Ama işte ben ne bileyim şeydi, sigortaydı, şuydu buydu uğraşmak istemiyorum. O yüzden İngiltere'de bulduğum iyi bir şey olursa onu alacağım. Devam ediyorum canım. Haha, bu soru sana geliyor. Evi kapatınca eşyalar ne olacak? Evi kapatıyor musunuz? Evi nasıl kapatırsınız?
Evi kapatıyoruz. Ee, eşyalarımızın birçoğunu satmaya başladık. Ee, satmayacağımız şeyler <laughs> var tabii ki.
Ya orada bir şey pozisyonundayız.
Ee,
Yani Gamze ile ihtilaf değil, ikimiz aslında aynı şeyi düşünüyoruz. Şöyle e, çok sevdiğimiz bir yatağımız var. Bayağı para harcadığımız bir yatağımız var. İşte yatak, buzdolabı, e, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi falan gibi, belki televizyon falan gibi şeyleri tutup onları bir depoya koymayı planlıyoruz.
beyaz eşyalar falan.
Ancak onun yıllık maliyeti yedi yüz poundla sekiz yüz pound arasında bir bedel. Hani değer mi, değmez mi, döndüğümüzde yenilerini mi alsak falan. E Gamze diyor ki ben döndüğüm zaman burada bir eşyam hazır olsun isterim diyor. O da haklı. Çok büyük ihtimalle ana malzemeleri depoya kaldıracağız. Zaten diğerlerini güm. Kesin gidecek yani. Kitaplarımız, kitaplarımızın birçoğunu dağıtacağız. Bekleyin.
Evet.
Ee, devam ediyorum. Ha, karavanın yıllık masrafı, vergisi, karavan çekmek için ehliyet kategorisi nedir? Buna ben cevaplayayım müsaade edersen canım.
Lütfen.
Karavanın öyle bir yıllık masrafı yok. Yani kendi yaptırdığım bakımım var. Bakıma iki yüz pound civarında para alıyorlar. Ee, biz Türkiye'de biliyorum bunu işte ruhsat, ruhsatı falan filan gibi şeyler var. Burada öyle bir şey yok. Tax gibi, yani bir vergi gibi bir şey ödemiyorsun. Cennet o bakımdan. O yüzden bize ekstra bir şey yok. Sadece servisi var. İşte servisi dediğim gibi bize iki yüz pound'a patlar. Bir şey daha var. Ha, ehliyet konusu hemen izah edeyim. İngiltere'deki kural ve Avrupa Birliği'nde geçerli bir kural. Toplamda arabanızla beraber karavanın toplamı üç buçuk tonun altındaysa normal araba ehliyetinizde kullanabiliyorsunuz. Tamam, burası önemli. Ee, eğer ki üç, üç bin beş yüz bir olursa olmuyor. Bir de şu kural var. Ee, karavanınızın ağırlığı arabanızın ağırlığının yüzde seksen beşi şey, e, tabii yüzde seksen beşi civarında olması lazım. Yani bizim karavan bir, bir, bin dört yüz kırk kilo, e, bir nokta yedi ton civarında en az bir arabamız olması lazım. Bu bir kural değil. Yani bin dört yüz kırk ve üstünü kullanabiliriz ama e, güvenlik açısından böyle olması gerekiyor. Ama dediğim gibi ekstra, ha?
Üşüdüm.
Soğuk. Eh, çok konuştum yani. <laughs> Ekstra bir şeye, ehliyete ihtiyacınız olmadan üç buçuk tona kadarı Avrupa Birliği'nde kullanabiliyorsunuz. Duyduğum kadarıyla Türkiye'de kullanamayacakmışız. Onun bir çözümünü arıyoruz bakalım. Ehliyet niye almıyorsun?
Kullanamayacakmışız derken
Ehliyet niye almıyorsun sorusunu hemen cevaplayayım. Ya o da iki günlük bir kurs alman gerekiyor. Üzerine işte ehliyeti alman gerekiyor. Sınavıyla falan beraber o da bin pound, yani sekiz yüz pound civarında bir paraya patlıyor. Babacığım gel, sen sıkıldın gel, kamera arkasında kim var gel baba. Bak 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 geleceğim yavrum, oradan seyrediyor bizi. Sıkıldın mı? Son bir tane soru var, onu beraberce paylaşalım sonra kapatalım zaten. Adres kaydınız ne olacak Gamze Hanım?
adres kaydımız e, arkadaşımızın evi olacak herhalde.
Bravo. <laughs> Bu kadar. Arkadaşımızın evi olacak. Ya da istersek Müthiş. Babacığım.
<laughs> Gel.
Devam edebilir miyiz acaba?
Gel.
<laughs> Bak şey burada. Bak mikrofon burada.
Mikrofon burada.
Bak al mikrofona konuş. Göster. Göster. Hayır o mikrofona gidiyor oğlum. Oraya göster, buraya konuş.
Siz görüyor musunuz?
Bence kesin bence kesin görüyorlardır.
Evet, tamam tamam.
Evet, doğru değil mi?
E, adres kaydı için şöyle bir şey söyleyeyim. Sadece adres veren kurumlar da var. Yani yıllık kaç kırk pound mıydı yetmiş pound neydi adres olarak orayı gösterebiliyorsunuz. Öyle kurumlar da var. Ama herhalde arkadaşımızınkisini kullanacağız gibi gözüküyor.
Evet.
Hızlıca soruları tekrar kontrol edelim. Sormadığım var mı diye yavrucuğum. Hemen bir saniye. Poyraz'ın okulunu konuştuk. Evet.
Aa, seçmemiş misin soru?
Bitti. Hı? on bir tane soru şey on iki tane soru seçmişim. Daha ne yapayım ya? on iki tane soru. Bunun devamı olacak ya. Soru cevaplar gelecek ya o yüzden.
Hmm.
Evet. Bakayım kaç dakika olmuş Gamzeciğim? on dört dakika bak. Şık şık. Hızlı hızlı bitirmiş olduk böylece.
Hadi.
İlk soruları cevapladık. Poyraz'cığım da yanımıza geldi. Poyraz.
Sen mutlu musun karavan için? Ben de sana sorayım hadi.
Evet.
Ha? Ne yapacağız karavanda?
Evet. Evet, oyun oynayacağız.
Oyun oynayacağız.
Aha.
Vay be. İnşallah. Hadi bakalım artık çıkalım değil mi karavana? Biz de istiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Gelecek hafta karavanda yeni bölümü e, seyredeceksiniz. Boyaya başlıyoruz gelecek haftaki bölümde. Boya cincik gibi oldu. Bak biz neticeyi biliyoruz. Cincik gibi oldu. Ama haftaya başlıyoruz. Haberiniz olsun. Evet tamam mıyız? Kapatabilir miyiz?
Tamamız.
Bir şey söyleyeceğim mi babacığım?
Tamamız.
Söyle.
Jingle, jingle, little star,
Çok güzel. Kapatalım mı? Hadi bakalım. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz ya da karavan videolarından hoşlanıyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs>